Özellikle burası. Kapı önü. Biraz verin. Onu nasıl yapacağız? Bu bina hasarlarını. Tamam.
Ben söyleyeyim tabii.
Peygamber ifade te bixafirine.
Peygamber Efendimiz'in
Amin. Ben geleceğim yine. Tamam.
Dışarıda kaldım.
Hayır, senin evin var.
Biz alırız seni. Biz sahipleniriz, merak etme.
Ben yapacağız.
Oldu.
Ev yapacağız sana. Daha güzel bir ev olacak.
Sayın Kaymakamım, İsterseniz şu diğer tarafa da bakın. Hani sizin merak ettiğiniz yer var.
Ev yıkıldı, ev yıkıldı. Ev aldı gitti. Ev aldı gitti. Oğlum kaçın, oradan koşun, koşun. Koşun oradan. Büyük bir sel felaketi. Dut köyünde büyük bir sel felaketi. Ara ara geliyor ha. Ne büyük sel geldi böyle ya. Evleri yıktı götürdü. Yağmur sonrası büyük bir sel Tut köyünde.